Kimya Köyü Ders kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde on ikinci sınıf birinci ünitenin üçüncü bölümü olan aktiflik ve elektrokimyada istemlilik konularını işleyeceğiz. İlk olarak aktiflikten bahsedelim arkadaşlar. Metallerde elektron verme, ametallerde ise arkadaşlar elektron alma isteğine biz aktiflik diyeceğiz. Bu ünitede daha çok pillerle ilgileneceğimiz için pillerin de ana etmeni elektrotlar, yani metallerle ilgileneceğiz. Burada arkadaşlar dolayısıyla bizim için metalik aktiflik daha önemli. Metalik aktiflik elektron verme isteği diyoruz. Önemli bir notumuz var. Element halinde bulunan bir metal bileşik halindeki bir metali açığa çıkarıyorsa, yani onunla yer değiştiriyorsa arkadaşlar, burası çok önemli. Bu metal diğerinden daha aktiftir diyeceğiz. Yani element halindeki bir metalimiz, örneğin çinkomuz arkadaşlar, bir bileşik gümüş nitrat diyelim mesela. Eğer çinko gümüşü bu bileşikten ayırabiliyorsa, yani gümüşün yerine kendisi geçiyorsa arkadaşlar, çinko nitrat oluşturacak bu tepkime sonucunda. O zaman biz çinko gümüşten daha aktiftir diye söyleyeceğiz. Bu olay sırasında arkadaşlar aktif metalimiz zamanla aşınacak ve kütlesi de azalacak diye yorum yapacağız. Peki metalik aktifliğin tanımını yaptıktan sonra hangi metallerin diğer metallerden daha aktif olduğunu belirlemek için arkadaşlar ne yapacağız, buna bakalım. Öncelikle metallerin aktifliği ile ilgili en önemli maddemiz tam soy metaller ve yarı soy metalleri bileceğiz arkadaşlar. Tam soy ve yarı soy metaller hidrojen elementine göre daha pasif olan elementlerimiz arkadaşlar. O zaman tam soy ve yarı soy için hidrojenden pasif diyorum. Aktif dediğimiz metaller ise arkadaşlar bu beş metalin dışındaki metaller. Dolayısıyla aktif metaller hidrojenden aktiftir yorumunu yapacağız. Tam soy metallerimiz altın ve platinken arkadaşlar yarı soy metallerimiz gümüş, bakır ve civa diyeceğiz. Yine bunun dışında aktif metalle ilgili arkadaşlar dersimizin sonuna doğru göreceğiz. Size elektrot potansiyelleri verilir. Bunun üzerinden yorum yapılabilir. Veya soruda burada olduğu gibi size aktiflik sıralaması verilir ve buna göre sizden yorum yapmanız istenir. Şimdi örneğimize bakalım arkadaşlar. Birinci kabımızda çinko sülfat çözeltimiz var. İçerisine nikel çubuk batırılmış. İkinci kabımızda nikel sülfat çözeltimiz var. İçerisine bu defa bakır elektrot metali batırılmış diyeceğiz. Şimdi hangisinde kapta tepkime olur diye soru gelmiş bize. Ne demiştik arkadaşlar? Eğer element halindeki bir metal bir başka metali bileşiğinden çıkarabiliyor ise o metal daha aktiftir. Bize aktiflik sıralaması verilmiş. Demiş ki nikel aktiftir bakır. O zaman element halinde olan çubuğumuz, metalimiz içerideki çözeltiden aktifse arkadaşlar burada tepkime gerçekleşir diyeceğiz. Gördüğünüz gibi nikel bakırdan aktif olduğu için burada tepkime vardır diyorum. Tam tersi olsaydı, yani nikel çözeltisine bakır batırılmış olsaydı bakırımız nikelden aktif olmadığı için nikeli bileşiğinden çıkaramayacak. Dolayısıyla bu şekildeki bir sistemde arkadaşlar tepkime yoktur diyeceğiz. Tekrar hatırlatıyorum. Batırdığımız metal arkadaşlar içerideki çözeltide bulunan metalden daha aktif ise tepkime olacak. Aktif değilse tepkime olmayacak. Peki burada tepkime var dedik. Nasıl bir tepkime gerçekleşecek? Redoks tepkimesi. Bakalım bunun denklemini yazalım arkadaşlar. Nikelimiz element halindeydi. Neye batırdık arkadaşlar biz bunu? Bakır sülfat çözeltisine batırdık. Bu olay sonucunda tepkime gerçekleştiğinde ne olacaktı arkadaşlar? Nikel bakırın yerine geçecekti. Dolayısıyla oluşan çözeltimiz nikeller bakırın yerine geçtiği için nikel sülfat çözeltisi olacak. Artı diyorum. Bakırımız ne olacak arkadaşlar? Element halinde olacak. Gördüğünüz gibi yükseltgenme basamağı nikelin sıfırdan, sülfat kökü eksi iki idi. Burada nikelin yükseltgenme basamağı artı iki. Nikel sıfırdan artı ikiye yükseltgenmiş. Zamanla nikel katısı arkadaşlar çözelti halini aldığı için nikel çubuğumuzun kütlesi ne olacaktır? Azalacaktır yorumunu yapacağız. Burada yine bakırımız artı iki iken arkadaşlar sıfıra doğru ne yapmıştır? İndirgenmiştir diye söyleyeceğiz. Yine zamanla çözeltideki bakır iyonları arkadaşlar bakır katısı şeklinde nikelde toplanacak. Şimdi de istemlilikten, yani olayın kendiliğinden gerçekleşip gerçekleşmeyeceğinden bahsedelim. Aktif olan metal yükseltgeniyorsa arkadaşlar tepkimemiz kendiliğinden gerçekleşir. Zaten aktiflik neydi metallerde? Elektron verme isteğiydi. Elektron veren maddeler arkadaşlar ne olur? Yükseltgenir. O zaman bir tepkimede aktif olan madde yükseltgenmiş ise bu tepkimeler istemlidir yorumunu yapabiliriz. Örneğimizi inceleyelim. Çinko ve bakır arasında iki tepkime yazmışız arkadaşlar. Birinci tepkimemizde çinkonun yükseltgendiği sıfırdan artı ikiye doğru. İkinci tepkimemizde ise bakırımızın yükseltgendiğini gözlemliyoruz. Şimdi biz biliyoruz ki arkadaşlar bakırımız neydi? Yarı soy metaldi. Çinkomuz ise arkadaşlar yarı soy ve soy metallerin içinde yer almadığından dolayı ne olacak? Aktif metaldir diyeceğiz. Tam soy metaller altın ve platinken yarı soylar neydi arkadaşlar? Bakır, civa ve gümüştü. Dolayısıyla aktif olan metalimiz ne olacak? Çinko. Çinkonun aktifliği büyüktür bakır dedikten sonra tepkimenin istemli olabilmesi için arkadaşlar çinkonun yükseltgenmesi lazım aktif olduğundan dolayı. Birinci denklemimize baktığımız zaman çinko element halindeyken hatırladığınız üzere yükseltgen basamağı sıfır kabul ediliyordu. Artı ikiye gitmiş sıfırdan. Dolayısıyla yükseltgenmiş. Aktif olan Metalimiz yükseltgendiği için bu tepkimemiz, yani birinci tepkimemiz istemlidir diyeceğiz. İkinci tepkimede ise arkadaşlar daha aktifliği az olan bakır elementimiz yükseltgenmiş, sıfırdan artı ikiye gitmiş. Aktif olan metalimiz ise arkadaşlar ne olmuş? Artı ikiden sıfıra indirgenmiş. Dolayısıyla aktif olan metal yükseltgenmediğinden dolayı bu tepkime için biz istemsizdir diyeceğiz. Şimdi de öğrendiklerimizi arkadaşlar çeşitli sorularla pekiştirelim. İlk örneğimizde dört tane kap verilmiş. İşte çözeltiler var, çeşitli çubuklar batırılmış. Buna göre bu dört kaptan hangilerinde ya da hangisinde tepkime gerçekleşir demiş. Ve bize burada elektron verme isteği, yani elektron verme isteği metaller için neydi arkadaşlar? Aktiflikti. Bu bilgi verilmiş bize. Tepkime gerçekleşmesi için ne olacaktı arkadaşlar? Element halindeki maddemiz içerideki bileşiğimizdeki metalden, eğer metal yoksa arkadaşlar katyondan daha aktif olması gerekiyor. Kaplardaki çözeltilere baktığımız zaman arkadaşlar bir, iki ve üçüncü kapta hidroklorik asit çözeltisi var. Dolayısıyla buradaki katyonumuz hidrojen. Hidrojene göre aktifliği sıralaması yapacağız yine. Dördüncü kapta sülfürik asidimiz var. Burada da katyonumuz hidrojen olduğu için aktifliği kıyaslarken metalle hidrojenler arasındaki aktifliği kıyaslayacağız. Birinci kabımızda alüminyum hidroklorik asit çözeltisine batırılmış. Hemen aktifliklerini kontrol ettiğim zaman alüminyumun arkadaşlar hidrojenden daha aktif olduğunu gözlemliyoruz. Dolayısıyla birinci kabımızda tepkime gerçekleşir diyeceğiz. Zamanla ne olacak? Alüminyum çubuğumuz eriyecek, yani kütlesi azalacak, çözeltiye geçecek diyeceğiz. İkinci kabımızda arkadaşlar çinko metali hidroklorik asite batırılmış. Yine baktığımız zaman çinko hidrojene göre daha aktif bir metal. Burada da tepkime gerçekleşir diyoruz. Zamanla çinko çubuğun kütlesi azalacak. Çözeltideki çinko derişimi ne olacak? Artacak. Yani çinko neye dönüşüyor arkadaşlar burada? Çinko klorüre dönüşüyor. Yani artı iki iyon haline alıp çözeltideki çinko artı iki iyon derişimi artar diyeceğiz. Çubuğun kütlesi ise azalır yorumunu yapacağız. Üçüncü kabımıza geldiğimiz zaman metalimiz bakır. Bakır arkadaşlar hidrojenden daha aktifliği az olan bir maddemiz. Dolayısıyla bu kapta tepkime gerçekleşmez diyoruz. Tepkime gerçekleşmesi için ne olacaktı? Çubuğumuzun aktifliği içerideki katyondan daha fazla olması gerekiyordu. Dördüncü duruma baktığımız zaman arkadaşlar yine bakır hidrojenden daha pasif bir metal. Fakat burada istisna bir durum var arkadaşlar. onuncu sınıfta asitler bazlar ünitesini hatırlarsanız yarı soy metaller kuvvetli oksijenli asitlerle tepkime veriyordu. Burada da sülfürik asidimiz kuvvetli oksijenli asit olduğundan dolayı bakırla tepkime verecek. Hatta açığa çıkan gazla arkadaşlar S O iki gazı olacaktı. O zaman bu özel durumları bileceğiz. Hemen şuraya yazıyorum arkadaşlar. Evet, bilgimizi verelim arkadaşlar.
Bakır, gümüş, civa neydi? Yarı soy metaldi. Bunlar kuvvetli oksijenli asitlerle tepkime verir dedik. Yalnızca hidrojenli asitlerle vermez. Örneğin hidroklorik asitle burada olduğu gibi vermiyor. Kuvvetli oksijenli asit en çok karşımıza çıkan arkadaşlar sülfürik asit ve nitrik asit. Sülfürik asit de asidin içerisindeki anyon kökünden aklınızda kalsın. Yarı soy metallerle sülfürik asit tepkimesinden S O iki gazı çıkarken arkadaşlar nitrik asidimiz eğer derişikse N O iki gazı, seyreltikse N O gazı çıkacak. Bunun dışında aktif metallerle asitlerin tepkimesinden ya da amfoter metallerle asitlerin tepkimesinden arkadaşlar hidrojen gazı çıkacak. O zaman dördüncü kapta arkadaşlar bu özel durum nedeniyle tepkime vardır diyoruz. Burada metallerle asitlerin kimyasal reaksiyonundan yola çıkacağız arkadaşlar. Peki çıkan gazlara değindik madem, bu kaplarda tepkime varsa hangi gazlar çıkar? Buna bakalım. Alüminyum arkadaşlar amfoter metaldi. Amfoter metalleri de hatırlarsak al sana benim zincirli papucum kısaltmasından hemen buraya yazıyorum arkadaşlar. Amfoter metallerimiz al sana benim zincirli papucum arkadaşlar. Buradaki li, lityum yok. Bu metaller amfoter metaller. Bu metaller ne yapıyor arkadaşlar? Hem asitlerle hem de bazlarla, yalnız bazımız kuvvetli baz olmak zorunda. Tepkime veriyor ve bu tepkime sonunda hidrojen gazı çıkıyor. O zaman alüminyum amfoter bir metal olduğu için açığa çıkan gazımız ne olacak? Hidrojen gazı olacak dedik. Yine ikinci tepkimede de tesadüfen yine amfoter metal gelmiş karşımıza arkadaşlar. H iki gazı açığa çıkacak. Amfoter olmasa da yine atıyorum sodyum, kalsiyum gibi bir metal olsa da yine hidrojen gazı açığa çıkacaktı. Çünkü aktif metallerle asitlerin tepkimesinden de hidrojen gazı açığa çıkıyor. Burada tepkime yoktu çünkü yarı soy metaller arkadaşlar oksijenli, yani kuvvetli oksijenli asit dışındaki asitlerle tepkime vermiyor. Burada da özel bir durum vardı. Yarı soy metalle kuvvetli oksijenli asitten dolayı, tepkimesinden dolayı S O iki gazı çıkacak yorumunu yaptık. Biraz da arkadaşlar asit bazlar konusuna değinmiş olduk. Evet, bir başka soruyla devam edelim arkadaşlar. Birinci ve ikinci kaplarda tepkime gerçekleşirken demiş, artı koyduk. Üç nolu kapta tepkime gerçekleşmemektedir. Eksiği koyduk. Buna göre aşağıdaki soruları yanıtlayın. Ne demiştik arkadaşlar? Bu tip sistemlerde tepkimenin gerçekleşebilmesi için element halindeki batırdığımız metal çubuk içindeki çözeltinin katyonundan daha aktif ise tepkime var. Eğer aktif değilse metal çubuğumuz tepkime yok. Öncelikle tek tek düşünüp metallerin aktiflikleriyle ilgili yorum yapalım. Birinci kabımızda tepkime olduğundan dolayı arkadaşlar X metalimiz aktiftir hidrojenden diye yorum yapacağız.
İkinci kabımızda da yine tepkime var. Bu nedenle Y aktiftir X'ten yorumunu yaptık. Üçüncü kabımızda tepkime yok. Dolayısıyla hidrojen Z metalinden daha aktiftir yorumunu yapıyoruz. Eğer tepkime olsaydı metal çubuk içerideki çözelti katyonundan daha aktiftir. Yani Z aktiftir H diyecektik. Şimdi bunları belirledikten sonra sorulara gelelim. X, Y, Z metallerinin elektron verme eğilimine göre sıralayın demiş. Elektron verme eğilimi eşittir yükseltgenme yani aktiflik demektir arkadaşlar. Şimdi buradaki bulduğumuz sonuçları bir toparlayalım. Baktığımız zaman arkadaşlar X hidrojenden aktifmiş, Y X'ten aktifmiş, Z ise hidrojenden pasif. O zaman en aktif metalimiz Y olacak. Sonra X diyoruz. Sonra arkadaşlar hidrojen elementimiz, onu da yazalım. En sonunda da Z metalimiz şeklinde olacak. Yükseltgenme yani aktiflik sıralaması bu şekilde diyeceğiz arkadaşlar. Elektron alma eğilimi demek de indirgenme demekti. O zaman elektron vermenin tersi arkadaşlar elektron alma eğilimi olacak. Yani Z aktiftir. Elektron alma açısından söylüyorum. Hidrojen. Z'nin elektron alma isteği hidrojenden büyük. Hidrojeninki X'ten, X'inki de Z'den büyüktür diye yorum yapacağız. Tersini aldık. Tepkime gerçekleşen kaplardaki tepkimeleri yazınız. Şimdi birinci kapta tepkime gerçekleşiyordu arkadaşlar. Ne vardı? X metalimiz vardı katı halde. Girenlerde başka ne vardı? Hidroklorik asit çözeltimiz vardı. Buraya aqua diyorum suda olduğu için. Ürünleri yazıyorum. Ne yapacaktı tepkime varsa arkadaşlar? X H C L'deki katyonumuzu yani hidrojeni bileşiğinden açığa çıkaracak. Yerine kendisi gelecekti. Yer değiştirecekti. Dolayısıyla oluşan çözeltiler X C L çözeltisi yorumunu yapıyoruz ve bunun sonucunda arkadaşlar hidroklorik asitten klor giderse geriye hidrojen kalacak. Hidrojen de doğada diatomik olduğu için H iki yazıyoruz. Tepkime denkleşsin diye de bir bölü iki H iki gazı diyoruz. Bunu redoks olarak düşünecek olursak, hani alınan verilen elektronu göstermek istersek arkadaşlar, X'imiz nötr haldeyken ne yapacak? Artı bir yüklü hale geçecek ve ne yapacak? Yine bir elektron verecek. Hidrojenimiz de arkadaşlar artı bir yüklü haldeyken bir bölü iki H iki sıfır hale geçecek. Bu olması için ne yapması lazım? Bir tane elektron alması lazım. Bu yükseltgenme, bu da indirgenme yarı tepkimesi, bu da net tepkimesi diyebiliriz. İkinci kaptaki tepkime içinde yazalım arkadaşlar. Y kabımız artı X C L çözeltimiz var. Aqua diyorum. Aktif olduğu için Y arkadaşlar X ile yer değiştirecek. Dolayısıyla Y C L çözeltimiz olacak ve burada da X metalimiz element halinde kalacak. Yine burada Y sıfırdan artı bire gitti. X de arkadaşlar artı birden sıfıra gitti diye söyleyeceğiz. Tepkimeler bu şekilde olacak.
X, Y, Z arasındaki en iyi indirgen. Bakın indirgen kelimesi nerede geçiyordu arkadaşlar? Yükseltgenme reaksiyonlarında. Yani en iyi indirgen dediğimiz şey en aktif metal aslında arkadaşlar. Yine yükseltgen de neydi? İndirgenme olayında gerçekleşiyordu. O zaman aktif olmayan en pasif metal diyebiliriz. Pasif madde diyelim. Çünkü bazen hani burada hidrojen de var. Metal değil. Buna göre yorumlarsak arkadaşlar en aktif metalimiz yani indirgenimiz kimdi? Y idi. İndirgen Y diyeceğiz. En pasif olan neydi arkadaşlar? Z olacak. Bir başka soru tarzına geldik arkadaşlar. Bu defa normalde hani çubuk metal oluyordu ya. Bu defa arkadaşlar kaplarımız metal. X, Y, Z metallerinin elektron verme istekleriyle ilgili bilgi verilmiş arkadaşlar. Buna göre hangi kapta bir süre sonra aşınma olur? Yani aşınma olduğu kapta biz bu çözeltiyi ne yapamayız arkadaşlar? Saklayamayız. Bazen işte hangi kapta çözelti saklanamaz derse tepkime olması gerekiyor. Saklanabilir derse de tepkime olmayan kabı seçeceğiz. Şimdi dediğimiz gibi burada metaller kap arkadaşlar. Yine aynı mantık, metalimiz içerideki çözeltiden aktifse tepkime var, pasifse tepkime yok diyeceğiz. Bakalım birinci kabımızda Z ve Y'yi kıyaslayacağız arkadaşlar. Y Z'den aktif olduğu için, yani metalimiz aktif olmadığından dolayı burada tepkime yok diyoruz. İkinci kaba geçtik. X ve Z'yi kıyaslıyorum. X arkadaşlar Z'den daha aktif, yani metalimiz çözeltiden aktif, o zaman burada tepkime var diyeceğiz. Sonda da Y ile Z'yi kıyasladığımız zaman Y arkadaşlar Z'den aktif olduğu için, yani metalimiz içerideki çözeltiden aktif olduğu için yine tepkime var yorumunu yapacağız. Tepkime olan kaplarda arkadaşlar bir süre sonra ne olacaktır? Kap delinecektir, aşınma olacaktır. Bize hangi kaplarda bu çözeltiler saklanabilir deseydi tepkime olmayan Z kabında bu çözelti arkadaşlar saklanabilir. Yani bu çözeltiyi Z kabına koymakta herhangi bir sakınca yok. Diğerlerinde arkadaşlar aşınma olacağından dolayı bu çözeltileri bu kaplar içerisinde biz saklayamayız diye yorum yapacağız. Evet, yine bir notumuz var. Metallerin aktifliği sıralanırken arkadaşlar dersin başında da söylemiştim. Yükseltgenme elektrot potansiyellerine bakılarak da yorum yapılabilir. Yükseltgenme elektrot potansiyeli, dikkat edelim. Yükseltgenme elektrot potansiyeli büyük olan metal, büyük olan metal arkadaşlar daha aktiftir yorumunu yapacağız. Burada gördüğünüz gibi üç tane maddemizin tepkimeler yükseltgenme arkadaşlar. Yükseltgenme potansiyelleri verilmiş. Tekrar söylüyorum. Tepkimelerimiz yükseltgenme tepkimesi ise arkadaşlar burada olduğu gibi buradaki bulunan potansiyeller yükseltgenme potansiyeli oluyor.
Ne demiştik? Yükseltgenme potansiyeli büyük olan metal daha aktiftir. Şu değerleri kıyasladığımız zaman en aktif metalin alüminyum olduğunu söylüyoruz. Gümüş metal arkadaşlar hidrojenden daha pasif olduğu için hidrojen ametali gümüş metalinden aktiftir. Yorumunu yapıyoruz. Dolayısıyla aktiflik sıralamamız bu şekilde, böyle yorum yapacağız. Hani normalde şunları bilmeseniz bile siz alüminyumun aktif bir metal, gümüşün de yarı soy metal olduğundan dolayı bu sıralamayı zaten bulabilirdiniz. Fakat işte X, Y, Z veya böyle karıştırdığınız metaller olursa ve şu bilgi verilmişse bu bilgiler üzerinden biz yorum yapacağız. Bu arada arkadaşlar bu elektrot potansiyelleri nasıl bulunur derseniz standart hidrojen elektroda göre bulunmuştur. Yani bir kapta alüminyum, bir kapta standart hidrojen elektrot var. Aradaki potansiyel farkı ölçmüşler ve şu değerleri kısaca hidrojen elementinin elektrot potansiyeline göre bulmuşlardır arkadaşlar. Son sorumuzla dersi bitirmeden önce arkadaşlar bizlere destek için kanalımıza abone olursanız seviniriz. Yine videomuzu faydalı bulduysanız da beğenme tuşuna basabilirsiniz. Videomuzla ilgili anlamadığınız yer olursa da yine yorumlar bölümünden bize soru sorabilirsiniz. Şimdi son sorumuzla dersimizi bitirelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıda üç tane metalimizin çeşitli potansiyelleri verilmiş. Burada şuna dikkat edeceğiz. Hani yükseltgenme potansiyeli mi, indirgenme potansiyeli mi bize verilmiş. Buna çok dikkat edeceğiz. Biz aktiflikleri elektrot potansiyelleri üzerinden sıralarken neye bakacaktık? Yükseltgenme potansiyeline göre değerlendirecektik. Eğer burada üçüncü öncüldeki gibi indirgenme potansiyeli verilmişse arkadaşlar bu tepkimeyi on birinci sınıf Hess yasasında olduğu gibi ne yapacağız? Ters çevireceğiz ve ters çevirdiğimiz zaman bu işaretinde ne yapacağız arkadaşlar? Tersini alacağız. Gördüğünüz gibi birinci ve ikinci tepkime yükseltgenme potansiyeli şunlar. Üçüncü tepkimemiz indirgenme potansiyeli. Dolayısıyla bunu ters çeviriyorum. Şunu ters çevirdiğim zaman şu elektrot potansiyeli de ters çevriliyor ve artık bunun yeni değeri artı iki virgül seksen altı oldu. Hepsini yükseltgenmeye çevirmiş oldum. Yükseltgenmeye çevirince ne olacak arkadaşlar? Burası kalsiyum, kalsiyum artı iki artı iki elektron şeklinde olacak. Piller konusunda bu elektrot potansiyellerini daha detaylı inceleyeceğiz. Şimdi bu bilgilere göre hangileri istemlidir? Öncelikle biz ne yapalım arkadaşlar? Aktiflik sıralamasını yapalım yukarıdaki metallerin. Hepsini yükseltgenmeye çevirdik. En büyük olan değer arkadaşlar, yükseltgenme potansiyeli en büyük olan en aktifti. Buradaki üç metalden en büyük değer iki virgül seksen altı ile kalsiyumun. O zaman benim en aktif metalim kalsiyumdur diyeceğim. Daha sonra arkadaşlar şu iki metalin yükseltgenme potansiyellerini kıyasladığımda eksi sıfır virgül otuz dört ile bakır metalimiz ve son olarak da eksi virgül sıfır seksen ile gümüş metalimiz aktifliği geliyor.
Şimdi bir tepkimenin istemli olabilmesi için koşulumuz neydi arkadaşlar? Aktif olan metalin yükseltgenmesi gerekiyor. Hemen öncüllere bakalım. Kalsiyum ve gümüş metalleri kıyaslanmış. Kalsiyum ve gümüşten arkadaşlar aktif olan kimdi? Kalsiyumdu. Dolayısıyla kalsiyum yükseltgenmişse bu tepkime istemlidir diye yorum yapacağız. Baktığımız zaman birinci öncülde kalsiyumumuz sıfırdan, element halinde olduğu için sıfırdı. Artı ikiye arkadaşlar yükseltgenmiş. Dolayısıyla aktif olan yükseltgendiği için bu tepkimemiz istemlidir. Yani kendiliğinden gerçekleşir. Dışarıdan bir müdahaleye gerek yok. İkinci tepkimeye baktığımız zaman bakır ve gümüş metallerini kıyaslamışız. Bakır ve gümüşten aktifliği fazla olan bakır. Dolayısıyla tepkimede eğer bakır yükseltgeniyorsa tepkimemiz istemlidir yorumunu yapacağız. Baktığımız zaman arkadaşlar bakır artı ikiden sıfıra gelmiş, yani indirgenmiş. Dolayısıyla aktif olan metal indirgendiğinden dolayı bu tepkimemiz istemsizdir, kendiliğinden gerçekleşmez yorumunu yapacağız. Üçüncü tepkimede bakır ve kalsiyum metallerini kıyaslıyoruz. Kalsiyum bakırdan aktif. Eğer kalsiyum yükseltgenmişse tepkime istemlidir diyeceğiz. Baktığımız zaman kalsiyum burada arkadaşlar artı ikiden sıfıra indirgenmiş. Dolayısıyla aktif metalimiz indirgendiği için tepkimemiz yine istemsizdir yorumunu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu konuyu da burada bitirdik. Gelecek konuda galvanik pillerden bahsedeceğiz. Kendinize iyi bakın. Yine dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın.